Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar çok güzel tesbihlerim geldi tekrar. Bunların hepsi sahipli dört parçayı tanıtacağım. Fazla tesbihim yok. Kısa bir video olmasına özen göstererek bu videoyu çekeceğiz ve tesbihlerini sahiplerine göndereceğiz inşallah arkadaşlar. Şimdi ben hemen e, tesbihlerim ve boyları ile ilgili size bilgi vereyim. İlk tesbihimiz arkadaşlar İbrahim Bey'in tesbihi D otuz üç malzemeden yaptığımız bir tesbih. Şimdi bu tespihin ölçüleriyle ilgili ve malzemesi de hakeza şurada arkadaşlar. D otuz üç malzemeden yapılma. Bakın malzeme de biraz renk almış. Bu yeni yapıldığı için açık tonlarında gözüküyor ve gerçekten e, çok güzel bir tonu var. Keşke hep bu tonda kalsa diyesi geliyor insanın. E, ama değiştiriyor tabii. Renk değiştirmesine biz bayılıyoruz zaten arkadaşlar. Tesbih severler, tesbih koleksiyonerleri olarak gerçekten tesbihlerin renk değiştirmesi çok hoşumuza gidiyor. Şimdi ben e, bunun ölçülerine bakacağım, size söyleyeceğim. Hemen e, kesimiyle alakalı bir bilgi vermek istiyorum size. Şöyle biraz da yaklaştırayım. Evet. E, kesimi fıçı kesim, geniş ağızlı fıçı, dar değil arkadaşlar. Şöyle e, yediye on bir ölçülerinde bir tesbihimiz, iki parça imameden yapılma arkadaşlar. Bakın böyle kırılma riskini azaltmak için istedi arkadaş ama gerçi zaten biz kısa ve tok yaptığımız için dayanıklı imameler yapıyoruz ama yine de iki parça isteyene de iki parça yapıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle e, fıçı kesim, kalın delik, çok güzel bir tesbihimiz oldu. E, İbrahim Bey, tespihin hayırlı uğurlu olsun kardeşim. İyi günlerde kullan. Şöyle biraz daha bakacağım. Evet, zemine de bırakacağım. Şimdi zeminde de biraz rengi daha iyi belli oluyor. Şöyle biraz küçültmeye çalışıyorum. Evet, hepsi gözüksün diye arkadaşlar. Tespihimiz bu arkadaşlar. Ee, deliklerine bakacaktık. Delikleri böyle kalın delik arkadaşlar. Rahat çekebileceğiniz, ses getirebilecek bir tesbih. Gerçekten çekimi de şimdi size çekimini göstereceğim. Malzememiz az kaldı arkadaşlar. D otuz üç malzemeden yapıyoruz bunları tabii ki. Malzememiz gerçekten çok çok güzel arkadaşlar. Sese bakın. Küçük tespihin sesine bakın arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Şu sese bayılıyorum arkadaşlar. Bakalım.
Evet, ses çok iyi. Tekrar İbrahim Bey tespihin hayırlı olsun kardeşim. Şöyle tespihinizi koyduk. Ee, malzemesini de <laughs> yanına koyalım başucuna. Hemen bakalım ikinci tespihimiz kimden? Yine ikinci tespihimiz arkadaşlar. E, e, yani bu videoda şöyle denk geldi. İki tane Mehmet denk geldi. İkisi de üç isimli arkadaşlar. Yani e, şöyle yapayım. İlk tespihimi şöyle tanıtayım size. dokuza on bir D yirmi beş malzemeden yapılma. Malzememiz buydu, hatırlıyorsunuz. Böyle kızaracak zamanla. Böyle açık tonda çıkıyor ilk yapıldığında. Bakın normalde nasıl kızarmış. D yirmi beş malzemeden yapılma, e, düz ağızlı yumurta kesim. Düz ağızlı yumurta kesim arkadaşlar, bizim yeni modelimiz biliyorsunuz. E, ele takılmıyor. E, birbirine çarpan duvarı da var. Ve güzel ses getiriyor. İnsanı yormayan bir yapısı var. dokuza on bir ölçülerinde yapmışız. Şöyle e, detaylı da bakabiliriz yakından. Şöyle kısa ve tok imame. Bakın delikleri kalın arkadaşlar. Çok güzel. Ee, şimdi çekim lezzetine de bakacağız ama e, delik uçlarına bakarken düz ağızlı yumurta. Bakın e, şöyle izah edeyim. Tam şu ağzı arkadaşlar yumurta kesim gibi yapılıp ağzı şöyle biraz düzleştiriliyor burada. Böyle birbirine değen kısımları geniş olsun diye. Bu da e, ölçü küçük olduğundan çok fazla gösteremiyorum. Büyük ölçülerde daha çok belli oluyor. Böyle düz ağız birbirine çarptığı zaman hem delik uçlarını kırmamış oluyor hem de güzel ses getirmiş oluyor arkadaşlar. Böylece çekim lezzetinizi arttıracak e, yine malzemelerin şahı diyebileceğimiz malzemelerden D yirmi beş malzemeden yapılma bu tesbih. E, Mehmet Cevdet Bey'e hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Gerçekten çekim lezzeti de harika. <laughs> Evet. Çok iyi. Siz bunları, siz bunları birkaç gün sonra görün arkadaşlar. Birkaç gün sonra görün, inanamayacaksınız. Dün, dün Kubilay Bey'le yaşadığımız e, bir diyaloğu sizinle paylaşmak istiyorum bu arada tespihleri de anlatırken. Değerli müşterimiz Kubilay Bey geldiğinde e, şöyle bir konuşma geçti. E, bu malzemeleri ben e, elime almasaydım, çekmeseydim bu kadar güzel olacağına kesinlikle inanamazdım e, dedi. Hatta e, ne yapmıştı arkadaşlar? Şu D otuz üçten bir tane tesbih, şey D otuz dörtten bunun sarısı. Sonra bugün dün de bundan bir tane aldı da bunun şey D otuz dörtler vardı biliyorsunuz, daha sarı, tam sarı gibi.
Ondan ben ısrarla yapın yapın demiştim. E, tesbihlerinizi alın demiştim. Bitmişti o malzeme. E, yani ben o tespihten aldım ama yani böyle çok şey değildim dedi. Tespihi çektikçe gerçekten tespihin bu kadar kaliteli, bu kadar güzel çekim lezzeti olacağı hiç aklıma gelmezdi. Şimdi elimden bırakamıyorum demişti dün. Bunlar da güzel diyaloglar arkadaşlar. Geri dönüşler çok iyi. Allah razı olsun. Çünkü memnun olmayacağınız bir şeyin illa da e, övmek zorunda değilsiniz. Memnun değilseniz memnun değilim diyorsunuz zaten. E, çünkü buna siz de e, arkadaşlar biz emek veriyoruz, yapıyoruz ama siz de bunun karşılığını ödeyerek alıyorsunuz tabii ki. E, ben gerçekten samimiyetimle söyleyeyim arkadaşlar, hep iyi ürünler çekmenizi istiyorum. Yani keşke bunlardan daha iyi olsa, daha iyisini sunsam size ama inanın daha iyisi yok. Daha iyisi şu anda bunlar arkadaşlar. Ee, şimdi yine bir tane de Mehmet Dinçer Bey'in var. B bir malzemeden yediye on bir ölçüsünde yaptık. Yine bunu da bir kumpasa vurup bakalım böyle. Ee, yediye on bir kapsül kesim yaptık. Evet. Çok iyi. yediye on bir kapsül kesim. Kalın delik, kısa ve tok imame. Ee, bu kısa ve tok imamemiz çok iyi oldu arkadaşlar. Gerçekten hani e, şöyle ince uzun yapıp böyle görseli e, şov yapabiliriz ama inanın çok problem çıkarıyor onlar. Kırılıyor, eğiliyor, bir şeyler oluyor. Yani onlarla uğraşmak çok sıkıntı. Böyle kısa tok imame hem dayanıklı hem kırılgan değil, hem çekim lezzeti açısından da tesbih e, elinizde dolaşırken gerçekten kolaylık sağlıyor size. İmamenin kısa oluşu, yani imamenin elinizin ortasından dönmesi çok kolay oluyor arkadaşlar ve sizi rahatsız etmiyor. Böylece çekim lezzetini arttıran bir etkiye sahip oluyor arkadaşlar. Bunları göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi tesbihimiz B bir malzemeden yapılma. B bir malzememiz böyle buğulu bir e, transparan malzeme arkadaşlar. Zar rengi falan da diyorlar bunlara. E, herkes bir şey dediği için yine saygı duyuyoruz. Nasıl biliniyorsa öyle de anmaya çalışıyoruz. İnsanlar anlasın, anlaş-, anlaşılır olsun diye. Böyle buğulu zar renginde arkadaşlar. B bir malzememiz. E, B bir malzemenin şöyle bir e, şey var arkadaşlar. Etkisi var. Malzeme olarak çok sert. Hatta e, malzemenin bazı kısımları çatladı arkadaşlar. Gerçekten malzeme olarak çok sert. Tesbih yaptığımızda hemen farkını görüyoruz. Şimdi size bu e, ölçüyü söyleyeyim. yedi on bir ölçülerindeki bu tesbihin lezzetini şimdi sesini dinleteceğim. Diğerlerinden ne kadar farklı olduğunu göreceksiniz. Gerçekten sesi çok iyi yani.
Gerçekten sesi çok iyi arkadaşlar. Yani bazen e, malzemeler bize ilk geldiğinde e, o kadar sert oluyor ki malzeme bile çatlayabiliyor arkadaşlar. Bunlarla da karşılaşıyoruz. E, şimdi bu B bir malzememizde buğulu e, zar rengi dediğimiz bir malzeme. Şimdi bu biraz daha bal rengine gidecek, biraz daha koyulaşacak. Renk aldıkça güzelleşecek. O zaman e, çıtırlığı da artacak arkadaşlar. Gerçekten tadına doyamayacağınız bir tesbih olacak Mehmet Dinçer Bey. Yani tesbihin gerçekten çok çok iyi bir sertliğe sahip. E, güle güle kullan, iyi günlerde kullan. Doğru bir tercih olmuş diyebilirim. Şimdi evet, son bir parçam kaldı. O da Murat Bey'in tespihi arkadaşlar. Onu da tahmin edin. O da D yirmi beş malzemeden yapılma. Onun da e, kesimi düz ağızlı yumurta ama e, dokuza on iki ölçülerinde yapıldı. Yani şundan bir boy uzun. Bir boy uzun dokuza on iki ölçülerinde yapıldı Murat Bey'in tespihi. Evet, dokuza on iki ölçülerimiz doğru. Kısa tok imame, e, kalın delik arkadaşlar. İyi günlerde kullansın Murat Bey. Düz ağızlı yumurta tesbihimiz. Eli yormayan güzel bir tesbih. Mesela şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu ölçüler aynı da olsa mesela fıçı kesim yapıldığında tesbihiniz daha büyük gözüküyor. Ya da kesme olduğunda tesbihiniz daha büyük gözüküyor. Ee, mesela bu şimdi düz ağızlı yumurta yine tok bir malzememiz. Kesim olarak mesela e, fıçıya göre biraz küçük gözükür görsel açıdan. Ama mesela bunu arpa yaparsanız arpa bundan da küçük gözüküyor. Ee, ama ölçüler aynı, giden malzeme aynı. Ee, bu yüzden ben e, müşterilerime genelde e, kesim açısından da böyle tok kesimleri tavsiye ediyorum. İşte fıçı kesimdir, e, böyle düz ağızlı yumurtadır, e, kapsüldür. O tarz e, kesimleri tavsiye ediyorum. E, malzemeniz boşa gitmesin arkadaşlar. Mesela düşünün şöyle kare bir parça kesiliyor. Kare bir parça kesiliyor. Ona şekil veriyoruz. Ya arpa yapıyoruz ya kapsül yapıyoruz. Ama ben istiyorum ki malzeme o kadar değerli ki arkadaşlar. Yani e, şimdi e, bu malzemeden olabildiğince az fire verelim. Malzeme olabildiğince elimizde dursun. E, çöpe gitmesin yani. E, ben hep bu mantıkta oldum. Çünkü e, biliyorsunuz yani değerli şeylere e, siz değer vermezseniz e, yani hiçbir değeri yoktur. <laughs> O yüzden yani önce sizin değer vermeniz lazım.
Ee, yoksa istediğiniz ölçü yaparız ama değerli şeylere biraz hak ettiği değeri vermek gerek diye düşünüyorum. O yüzden ona göre ölçülerde çalışmanın mantıklı olacağını e, düşünüyorum. E, keza şöyle arkadaşlar, gerçekten e, bu çekimler, tok çekimler, işte malzeme fire verdirmeden yapmaya çalıştığımız kesimler gerçekten çekim lezzeti olarak çok ön planda. Hem malzeme öz kütle olarak ağırlığı da artıyor. Bu da e, gerçekten güzel bir e, ne derler ona, görsellik açısından güzel bir tokluğa sahip oluyor. E, çok hoşuma gidiyor benim. Şimdi arkadaşlar yine Murat Bey'in de tespihi hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Onu da zemine koyup şöyle sergileyelim. Ee, evet, D otuz dört malzememizi de böyle koyalım. Bu son bir resim çekeyim. Bakayım kapak yapayım mı onu, yapmayayım bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar bir görsel oluşturmak için şöyle ufak bir resim çekeceğim müsaadenizle. Ondan sonra videomu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, resmimizi aldık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.